Merhaba arkadaşlar. Şimdi biz Yiğit'le markete gidiyoruz.
Evet arkadaşlar.
Heyecanlı mısın markete gideceğimiz için?
Evet.
En sevdiği şey Yiğit'in marketten alışveriş yapmak.
Arkadaşlar şimdi biz markete gidiyoruz. Evet.
Evet arkadaşlar, marketin önüne geldik. Yavaş. Bekle, sen ellerini vurma, ben alacağım, tamam. Gel gel gel. Elini vurma sen. Geç şimdi içeriye. Heh. Buradan da ayağımı açayım. Geç bakalım. Şimdi bir tane araba alalım.
Mavi ve
Seni içine koyalım, tamam mı? Olur mu? <laughs> Evet.
iki.
Evet arkadaşlar, Yiğit'i yavaş arabaya koyduk. Şimdi gidiyoruz. İstersen böyle otur biraz. Heh. Hadi bakalım gidiyoruz. Gidiyoruz, gidiyoruz, gidiyoruz. Buraya geldik.
Dur bir sabah.
Şimdi hamburger ekmeğine bakalım var mı?
Dur.
Yok gibi görüyorum ben. Yoksa başka bir yerden alacağız, tamam mı?
Ben görüyorum. Yani.
Sen sıkı tutun.
Hemen şaka gidelim.
Evet. Şimdi sen çocuk kahvesi alayım sana. Çocuk kahvesi diyor Yiğit arkadaşlar buna. Yani onları at sepete. Burada hamburger ekmeği yokmuş.
Edersen.
Onu başka bir yerden alacağız artık. Ezmezsin, ayaklarına dikkat et. Bu Yiğit'i bıraktım gidiyor. <laughs> Şimdi sen bu ozmalardan istiyordun değil mi?
Evet hazır.
Bundan alıyorum. Hazine varmış ama şuradan alayım da kırık çıkıyor bazen içi. Şu arkadakinden alayım.
Sen dur. Bak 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 bak.
Ne oldu?
Ayıcık.
Gördüm.
Alabilir miyiz?
Onlar...
Çubuk.
Tamam, çubuk alıyorum. Al bakalım.
Çubuk ayıcık yemedim çünkü.
Hı hı. Değişik değişik alacağız. Bakalım neler varmış. Aa Yiğit burada <laughs> hamburger şeyinden var. Bunları alalım mı? Az var çeşit ama güzel.
Bir tane alalım. Sen dur beni getir, ben istediğimi alayım.
Dur. Dur. Üçünden de aldım arkadaşlar. 3 tane farklı aldım.
Dur bu neyle? Bu neyle?
Aa, dursun dursun, o da güzel. Pizza kola yazıyor.
Pizza.
Eleme.
Bu ne?
<laughs>
Hamburger.
Bakalım başka neler var.
Bu sosis.
Dikkat et, sürüyorum seni şimdi.
Dur.
Dur seni biraz önden çekeyim. <laughs>
Dur bu salla.
Şey yapalım mı Yiğit?
Ne?
Eti puf alalım. Kardan adam yapalım. Dur evet, şimdi onun için bonibon alıyorum ben.
Eti buzla karda adam mı oldu bu salla?
Bonibonlardan aldım. Hı hı. Ben yapmıştım ya senin doğum gününde. Küçüktün ama hatırlamazsın belki. Fotoğraflardan görmüştün ya onlar. Şimdi ben eti puf alacağım. Birkaç tane.
Başka bir şeyler görüyorum.
Ne görüyorsun?
Tamam.
Bak.
Tamam alacağım anne.
Bunlardan alabilir miyim?
Bundan mı?
Evet.
Tamam.
Alalım 4 tane.
Tamam. Şimdi arkadaşlar aldık gidiyoruz. Gel buraya girelim bakalım burada neler var.
Buralarda çocukçu bir şey yok ki.
Hı hı, buradan döneceğiz şimdi gideceğiz zaten.
Çocukçu bir şeyler birazcık var ama
Hem Yiğit'i sürüp hem de kamerayı tutuyorum. O yüzden biraz <laughs> zorlanıyorum arkadaşlar. Ay.
ben kendimi ittirerek gidiyorum.
Yiğit. Aa bak burada oyunlar varmış ama bizim evimizde çok oyuncak var.
Alabilir miyiz?
Alamayız çünkü bizim evimizde çok oyuncak var. Şimdi gidiyoruz, gidiyoruz, gidiyoruz. Gidiyoruz arkadaşlar.
Evet. Ne alalım?
Şimdi ne alalım?
Dondurma.
Dondurma için hava soğuk olmaz maalesef.
Yaz olsaydı alardı.
Evet.
Aa, bak şöyle bir hamburgerler var.
Tamam. Bundan alıyorum.
Sarısından alıyor.
Tamam, süt burger aldım.
Ülker. Adını bile söyleyemiyorum.
Süt burger. Şimdi buradan almamız gereken bir kaşar alacağız.
Süpürger. Evet. Kaşar.
Hangisinden almalı ki? Hayır o değil, o değil, dur. O değil. Bundan alacağım galiba. Bunun tarihi ne? Sen de bu sırada konuş.
Evet arkadaşlar şimdi biz
Ayağını basma tamam mı buralara?
durduk. Kaşar alacağız da aldık.
Düşersin ablacığım. Şimdi salam alıyorum. Bir tane bundan.
Tamam.
Bir tane daha alayım.
Evet. Oha, 2 tane olur mu ki?
Kahvaltıda yeriz.
Ters ters gidiyoruz.
<laughs>
Tamam, düze çevirsene şunu.
Düzey tamam.
Dümdüz.
Orada zaten kasada sıra var. Biz de bakınalım böyle gel.
Yan gidiyoruz.
Seni böyle önden çekmek istiyorum. <laughs> Ay çarptık. <laughs> Çarpıyoruz Yiğit.
Tamam. Aa, düşeceğim.
Düşmezsin, düşmezsin. Gel bakalım burada neler varmış.
Sürme de.
Şurada bir şeyler var. Onlara bakmaya çalışıyorum. Bundan mı alsam acaba?
Sarellota.
Saralata.
Alalım. Ne Sarellota? Sarellota neredesin Sarellota?
Ayağını basma bak.
Baksana.
Bundan mı alsam Yiğit acaba ya? Hı?
Al al al. İkisini de al.
Şundan alacağımı bundan alsam diyorum.
İkisini de al. İkisini de.
İkisi de olmaz. <laughs>
Olur.
Dur dur bir dakika düşersin. Tamam ya, onu aldık zaten. Süt alalım bir tane. Lazım olabilir.
Var.
Evet. Bekle sen, ben süt alayım.
Ben süt alabilir miyim?
Düşersin. Hayır, sen oradan alamazsın. Dur.
Şuradaki sütler de 5 milyon.
Tamam. Bunların kapakları niye farklı? Tarihine bakayım. Tarihinde mi bir problem var acaba?
Ha, kapakları farklı.
Şu kapağı yuvarlak olandan almak istiyorum. Düşmezsin, düşmezsin.
Kendimi ittiriyorum ya.
Ben seni tutarım. <laughs>
Düşürdüm. Hadi
Şimdi almamız gereken şey bir markete daha gidip şey alacağız Yiğit'ciğim. Tost ekmeği alacağız.
Durun, durun. Bu tablo bir şey görmüştüm ben.
Söyle.
Bak, şunu alabilir miyiz?
Hangisini? Bu mu?
Bunu da alalım, bunu da alalım.
Bundan mı istiyorsun?
Evet.
Ayağını basma, alıyorum. Bir tane süt dilimi, Kinder süt dilimi aldım. Koyayım ben yavaşça.
Dur, bir tane de şu Spider-Man var.
Spiderman'den daha dün yedin. Bak bundan yemiştin, hatırlıyor musun?
Alalım hadi.
Arkadaşlar bundan yemişti.
Spider-Man, şu Spider-Man.
Tamam hadi onu da alayım. Seni kırmıyorum. Aldım.
Yok.
Hadi gidiyoruz o zaman.
Hadi gidelim.
Mutlu musun?
Mutluyum.
Tabii mutlusun. Bir sürü şey aldım sana. <laughs> Şimdi bunları kasadan geçireceğiz.
Ama biraz
Hadi bakalım.
yan yan gidiyoruz.
Şimdi seni çevirmek zorundayım.
Farkında mısın? Yan yan gidiyoruz.
Gidemiyorum yoksa.
Arkadaşlar ben kendime bir sürü şey aldım. Çok heyecanlıyım.
Şimdi diğer marketten çıktık, eve geldik. Yine ablacığım sen de yürü, ben de konuşayım bu sırada. Aldıklarımız şeyleri bıraktık.
Evet.
Şimdi gideceğiz. Birkaç eksiğimiz var. Hamburger ekmeği.
Rocco ve hamburger.
Evet, onları alacağız. Sonra eve geri geleceğiz.
Onu da ben.
Kaldırımdan gidelim. Kaldırıma geç. Gidiyoruz arkadaşlar.
Sen kırmızılara basma.
Tamam, basmıyorum.
Sakın.
Yiğit her kaldırımdan geçtiğimizde bu kırmızılara basmama oyunu oynuyor arkadaşlar. <laughs> Kırmızılara basan yanıyor. <laughs>
Evet.
Merak etme, merak etme, basmıyorum.
Ben basıyorum.
Sen basıyor musun?
Basmıyorum.
Basıyordun ha, az kalsın. <laughs> Az kalsın ayağın değiyordu. Allah, ben de basıyordum ha.
Allah basıyorum.
Basmadım, basmadım. Kaldırımın sonunda beni bekle, tamam mı? Yol ya orası, elimi tut.
Aferin sana. Gel elimi tut.
Sağa sola bak.
Bebeğim. Evet, sağa sola baktın, çok güzel. Şimdi elimi tut, gidelim markete.
Bir daha sağa sola bakacağım.
Bak ekmekler burada. Burada varmış, gördün mü?
Hamburger.
Bundan alalım. Dur bakalım.
Hamburger ekmeği de alalım.
Bundan alıyoruz. Hamburger ekmeği aldık arkadaşlar.
Burada
Kasa burada.
Rocco. Rocco da Rocco. Buradan da gidebilirsin.
Hı hı.
Rocco, Rocco.
Gel.
Rocco da Rocco. Rocco.
Al bakalım, orada bir yerde olması lazım. Hadi al, bekliyorum seni. Nerede Rocco? Burada bak.
Rocco.
Şuradan al. Hangisi, portakallı mı, o meyvelilerden mi? Hadi ablaya ver onu.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Aldık hamburger ekmeğiyle.
Sinirler, sinirler.
Tamam geç, hadi geç. Rocco'yu da aldık. Göster Rocco'nu. Heh, şimdi gidiyoruz. Bunun için evden bir daha çıktık yani. Rocco bağımlısı oldu Yiğit. Birkaç gündür. <laughs> Bir tadına baktı.
Şıkır şıkır.
Bir daha hep almak istedi.
Şıkır şıkır. Bakın. Şıkır şıkır yiyorlar. Karga sürüsü.
Hı hı.
Gerçek karga mı yalan karga mı bunlar sağlık?
Gerçek tabii ki de, havada uçtuğuna göre gerçek. Kediye bak. Arabanın altına girdi. <laughs>
Birazcık kurnaz bir kedi.
Ne haber? <laughs> Kurnaz bir kedi mi? Nereden anladın kurnaz olduğunu?
Gözlerinden.
Bak o çok dibe yaklaşıyorsun, sonra cama basıyorsun, diyorsun ki cama bastım.
İşte burası cam yeri.
Aa, bir de kocaman kocaman. Dikkat et, araba var mı bak. Heh. Yokmuş. Yürüye geçebilirsin. Koşacağım mı? Hadi yarış. Eve giden kazanır arkadaşlar. İlk giden kazanır arkadaşlar.
İnşallah.
Hadi.
Yavaş yürüme yapmış.
Hayır. Koşma yarışı gidiyorum. <laughs>
İnşallah. Sen
Önüne bak, önüne bak.
elinde zaten senin şeyler, iki tane şey var ya, koşamazsın.
Tamam hadi bay bay yap arkadaşlara.
Bay bay.